Hadi başlayalım ya. Bu bomba şuradan girerse efsane olur. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun oğlum?
Yanlış görmediysem şurada.
Kesin yanlış görmüşsündür İbo. Yanlış görmemişsin İbo. Bak şimdi sizi bir yere götüreceğim. Götürdüm bile. Buralar çok değerlenecek, tamam mı abi? Araba geliyor. Bizim eve ulan evi verdik ya. Dedim size buralar değerlenecek diye.
Çok yedi. Headshot'lı. Dokunursan öleceksin. Tut beni.
Oğlum biri daha varmış desene.
Bravo lan Zülfü. Şurada sana geliyor. Zülfü geliyor.
Abi vurun onu.
Senin o saklandın. Ağaca.
Kaldı bir hadi. O da şurada şurada şu ağaçta. Ha şu ağacın dibinde. Yeşilli. Bomba atarsanız ölecek. İbo gel,
Tek
Yok ki.
neredesin?
Ben düştüm. Öldüm Zülfü.
Beni aldı. Abi al onu lütfen.
Uyuz ya.
Abi biri sana doğru geliyor.
Halletti abiniz. Ya bir tane dürbünümsü bir şey olsa yeter ya.
Ve onun Aynen abi. Adam çatıda şu an.
Oy!
Düştü değil mi o?
Yok. Kaya açıldı iyice sağ, haberin olsun.
Ağaç düştü. Ağacı kaldırıyorlar İbrahim, biliyorsun değil mi? Sana göstermiyor muydu sağında şu ağaç?
Yok şu anda göstermiyor abi.
Bak şu kaya da düştü.
Kayada.
En tepeye çıktım.
Yüksek. En yüksek.
Dikkat çekmek için her şeyi yapıyorum. Yok, ateş eden yok.
Dans mı ediyorsun? Neredeler?
Üstte tepedeler işte bu. Lan taşa değdi be. Biri nok.
Heh, gördüm.
Önünde var bir tane, dikkat et. Hangisi düştü abi?
Burada düşürdüm.
Tamam. Bir tane arkadaşı şu aşağıdaydı, şu ağaçtaydı. Muhtemelen o da, o da sana geliyor. Yanaşıyorum sana doğru.
Düşürdüğümü aldım.
Heh. Araba geldi.
Nereye?
Bak şurada işaretimde düşürüyorum.
Oha. Bas bas bas. Arkadaki de bir yedi. Oğlum düşün lan. O da düştü. Birini çektim.
Hepsi öldü. Ha.
Hepsi ölmedi. Hepsi ölmedi. Arka lastikte var. Öldüler herhalde.
A arkadaşları sıkıyor abi.
Arkadaşları mı?
Şurada.
Bana üç kill geldi.
Nerede lan bu?
Onu da aldım. Bas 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 bas. Gir içeri gir. Kapılar açılmış.
Neredekini aldın?
İkisini de aldım.
Hızlısın abi. Vurayım mı? İndi indi tam lootları e, şeyleri.
Şurada. Bayağı yedi Zülfü.
Öl daha.
Öldü. Bak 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 abinin vuruşa bak. İyi izle, geliyor. Hayırlı işler.
Ay. Sana doğru geliyor abi.
Biri düştü.
Tamam abi. Diğeri benim buralarda bir yerde.
İkisi de gitti.
Biri cam kırdı.
Knock.
Tamam, güzel.
İbo dur, çıkma. Sakın çıkma.
Aldım onu.
Benim görüşüm de yok.
Benim görüşümde. Onu da çektim. Sola geçti.
Ya ben öldü diye bıraktım ya. Önüne geldi abi. O köşede. Arkadaşım kaldırıyor büyük ihtimal. İbo bana gel. Bana gel, bitti onlar.
İbo çabuk git ama sis at, sis at, arka geldi, sis at. Araba geliyor bu arada bana doğru.
Evet benden geçti. altı x var, aldım sana.
İki nok var.
Vallahi abi uzağım ben sana ya. Abi ölme ölme ölme.
Hepsini aldım.
Gördüm ha adamları. Şu ağacın alt arkasındalar.
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak bak. Abim buradan ona ne yapıyor? Bak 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 bak. Dur lan dur.
Abi.
Lan dur. Ateş etsenize şurada bak.
Bakıyorum ama.
Şurada.
Nerede? Sizin o tarafta beyler.
Nerede?
Benim görüşümde yok.
Burada burada. Nok. Ya biz burayı tutarsak bak o kadar diyorum size. Win boy.
Şurada adam.
Ağaçta bir yedi.
Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Sabır onu al artık. O bayağı yedi.
Geliyor bize doğru.
Gelemez gelemez. Yaklaşmayın, kalın. Şurada. Sabır gösterme. Soldakine de gösteriyorum. O öldü. Aşağısı öldü. Sabır içeceklerinizi için abi.
Bir dakika abi. Bir dakika. İşte.
Ben şuraya bir sis atacağım. Adam safe'te şu an.
Bir tane yedi, bir tane yedi.
Bravo. Bravo bravo bravo.
Can dolduruyor.
Abi bu sisi kim attı?
Burada adam sisin içinde. <chuckles>
Ya biz.
İyiyiz iyiyiz.